Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Yılmaz Gruda maalesef hayata veda etti. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyun yazarı ve tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda doksan dört yaşında hayata gözlerini yumdu. on üç Temmuz'da doğum gününü kutlayan usta sanatçının hafızalarda ilmek ilmek sanatla işlenmiş bir asırlık ömrü kaldı. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, şair, oyun yazarı ve tiyatro yönetmeni Yılmaz Gruda maalesef hayata gözlerini yumdu. doksan dört yaşında vefat eden usta oyuncunun sanatla bezenmiş koca ömrü ise hayran bırakıyor. Ölüm haberini menajeri duyurdu. Acı haberi Gruda'nın menajeri Tümay Özokur duyurdu. Yılmaz Gruda yakalandığı virüs sonrası böbrek yetmezliği ve yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları nedeniyle bir süredir hastanede tedavi görüyordu. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımız Yılmaz Gruda'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.